Evet, full bir Ford pick-up'ımız geldi arkadaşlar. Sol önden vurmuş arkadaşlar. Kaput değişiyor, far değişiyor. Tampon onarım olacak. Ayar yapılacak arkadaşlar. Şimdi sökeceğiz, bakacağız. Hadi bakalım. Evet, aracı söktük. Dombili Berkay Bey. Evet. Formen Formen için neydi? Formen için neydi?
Ha?
Formen için Formen için Hazar Danışman at ağzı.
Danışmanlık.
Kapı da orada. Cümbür cemaat buradayız. Hadi bakalım.
Çek çek.
Evet canlar. Ford pickup tamamdır. Boyandı. Tampon değişti. Far değişti arkadaşlar. Ayarını mayarını yaptık. Araç bitti arkadaşlar. Teslim hazır. Takipte kalın bizi, seviyoruz ya. altmış bir Kaportacı altmış bir YouTube kanalı. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Elemanla beraber Atağız eleman.
Hacı ben de boyadım ha.
Ha, bu Atağız da boyamış. Bu da parçaları aramış. E, karma karışık bir şey işte. Devam edelim. Hadi bakalım.